Merhaba. Bugün biraz kalpten konuşacağız. Hani şu hepimizin içinde bulunduğu, bazen coştuğumuz, bazen yorulduğumuz, bazen ben ne yapıyorum ya dediğimiz ilişkiler üzerine. İlişki dediğimiz şey sadece sevgilim var mı yok mu meselesi değildir. Bir insanla göz göze geldiğin an başlar ilişki. Birine nasılsın dediğin, bir bakışa anlam yüklediğin, hatta bazen sadece içinden birini düşündüğün an bile bir bağ kurulur. Peki nedir bu ilişki? Bence ilişki iki ayrı evrenin birbirine temas etme çabasıdır. Kimi zaman bu temas bir kucaklaşma gibi olur, kimi zamansa bir çarpışma gibi. Ama özünde iki insanın ben seni duymak istiyorum, ben seni anlamak istiyorum demesidir. İlişki iletişimden doğar. Ama sadece konuşmak değildir mesele. Asıl mesele anlamaya çalışmaktır. Yani ben seni dinlerken seni dönüştürmek için değil, gerçekten seni anlamak için buradayım diyebilmektir. Ama gel gör ki ilişkilerde en büyük yanılgı şu: Ben seni seviyorum, sen de beni sev. Yeterli. Hayır, <laughs> ilişki sadece sevmekle yürümez. İlişki çaba ister, emek ister, sorumluluk almayı gerektirir. Ve belki de en önemlisi kendini tanımayı gerektirir. Çünkü eğer kendini tanımıyorsan başkasını da sağlıklı tanıyamazsın. Kendini başkasına sağlıklı tanıtamazsın. Ve birini tanımadan seversen o sevgi çoğu zaman hayalinle gerçek arasındaki uçurumda kaybolur. Peki ilişki ne değildir? İlişki bir tamamlanmak değildir. Yani o olmadan eksik hissediyorum demek aslında romantik gibi görünse de aslında sağlıksızdır. Çünkü iki eksik bir araya geldiğinde bir bütün değil, iki yarım oluşur. Ama iki tamam bir araya geldiğinde işte o zaman gerçek bir bağ kurulur. İlişki bir sahiplik alanı da değildir. Yani kimse kimsenin malı değildir. İlişki ben seni kontrol edeceğim değil, ben seninle birlikte büyüyeceğim diyebilmektir.
Ve son olarak insan ilişkileri aslında binlerce yıl öncesine dayanır. İnsanoğlu mağaradayken bile ateşin başına oturup bir bakışı paylaşırdı. Çünkü biz doğamız gereği bağ kurmak isteriz. Yalnız kalmak değil, anlaşılmak isteriz. Ve işte bu yüzden ilişki dediğimiz şey kocaman bir ben seni görüyorum, seni anlıyorum ve seni seviyorum demektir. İşte o kadar kıymetli, o kadar derin.